Suyumuzu nasıl alkali yaparız? Bundan bahsedeyim bugün. Bu resimde gördüğünüz manyetik mıknatıslı bir canlandırma tablasıdır. Bu tablanın bir büyük boyu bir de küçük boyu var. Büyük boyu evde çok rahatlıkla kullanılabilir. Üzerine 5 kilodan fazla ya da damacana koyabileceğiniz büyüklükte 20 santimlik bir manyetik mıknatıslı canlandırma tablasıdır. Küçük olanı da ofiste 2 litreye kadar böyle meşrubat şişelerini üzerine koyabileceğiniz büyüklükte, rahatlıkla yanınızda çantanızda taşıyabileceğiniz büyüklükte bir su tablasıdır. Bu tablaların içerisinde manyetik mıknatıslar vardır. Bu neomanyetik mıknatısları dedikleri mıknatıs türü suya değmediği sürece 100 yıldan fazla hayatınızda bulunabilecek, bir kere alıp bir ömür boyu kullanabileceğiniz bir tabladır. Bu manyetik mıknatıslı tabla ne işe yarar? Biliyorsunuz sularımızın bağırsaktan geçmesi için inceltilmesi lazım. 8 saatten fazla depolarda, damacanalarda veya bir yerlerde duran su, arıtma da olsa, şişe de olsa mutlaka beklemiş su oluyor. Çünkü bu suyun molekülleri birleşmiş oluyor. Molekülü birleşmiş, hacmi büyümüş olan su bağırsaktan emilemiyor. Bağırsaktan emilemediği için vücudumuz gerekli olan suyu elde edemiyor. Su ihtiyacını gideremiyor. Bu sefer bağırsak sorunları, mide bağırsak üzerinde bir sürü enfeksiyon, bakteri, parazitler oluşuyor. Su vücuda girecek ki o parazitler vücuttan rahatlıkla atılacak. Şimdi biz normalde ölmeyeceğimiz kadar vücudun içtiğimiz zaman hücrelerinden geçtiği bir su içiyoruz. O kadar miktarda su içmiş oluyoruz. Halbuki suyu inceltip içersek vücudumuzun tamamını gezer, dolaşır ve o bölgelerde vücudun ihtiyacını giderir. Mesela böbreklerin ihtiyacı giderilir. Parazitler, bakteriler vücuttan rahat atılır. Kabızlık yaşamazsınız. Bu suyu ölü sudan canlı suya çevirmeye yarayan bir manyetik mıknatıslı canlandırma tablası. Bu gördüğünüz de küçük şişede olan alkamine pH damlasıdır. Şimdi suyumuzu az önce tablanın üzerine koyduk. Canlı su haline getirdik. Molekülleri inceldi. İstediğimiz kadar bu sudan içeceğiz. Gün içerisinde biz de aile halkımız da rahatlıkla içecek. Hiçbir sorun yok. İstediğiniz kadar içebilirsiniz. Şişeye ya da termosa koyup iş yerinize de götürebilirsiniz. 8 saat kadar da tablanın üzerinden indirdikten sonra hala canlılığını korur. Rahatlıkla iş yerinize de götürerek kullanabilirsiniz. Biz bunu şimdi pH'ini yükseltip mineral sayısını arttırmak istiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Boş bir bardak elimize alıyoruz. Boş bardağın içerisine bu küçük alkamine pH damlası olan şişeyi çarkalıyoruz. Bu çözeltideki Himalaya tuzunu boş bardağa bir damla döküyoruz.
Eğer tansiyonunuz varsa bir damla, tansiyonunuz yoksa 2 damla dökeceksiniz. Daha sonra buradaki tablanın üzerinde canlandırdığımız sürahimizdeki suyu bardağımıza döküp bunu içiyoruz. Bunu günde 10 bardak yapmamız gerekiyor. Her suyu içtikten sonra aralarında 2 saat boşluk bırakmanızı öneriyorum. Bu daha sağlıklı olacaktır. Gün içerisine 10 bardak pH damlası damlattığımız suyu içerek kullanmamız yeterlidir. Bu şekilde şu andan itibaren tablanın üzerinde suyu canlandırdık. Bardağın içine pH damlası döküp suyu üzerine döktük. Bu sefer pH değeri 9,5 olan, minerali de 80 civarında olan harika yumuşak dokulu içebileceğimiz vücudumuzun ihtiyacı olan minerali içinde bulunan bir su içmiş oluyoruz. Yani kaynağından gelmiş kadar aynı değerde, aynı ölçülerde olan bu suyu hayatımıza katıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bu tablayı hiçbir zaman su ile temas ettirmiyoruz.